Bu şimdi boya aşamasından evvel deneme çalışmasını görüyoruz bizim hobici hızar testlerimizin.
Evet.
Şaban Usta, şuradan bir deneme için bir tahta kessen de deneme için alıversek.
Bakarız şimdi, bakarız.
Bunun devir hızı kaç şimdi Şaban Usta?
dört yüz elli devir.
Anlaşılmadı.
dört yüz elli devir.
Oo, güzel. Bu ne gibi, bu ne gibi işler yapar şimdi?
Her türlü pratik ufak tefek oyuncak yapar, bir şey yapar. Ne diyeyim?
Ev cereyanıyla çalışır mı?
Evet, ev şeylerinde çalışır. Evet.
Şuradan bir kereste biçimi yapar mısın?
Evet, yaptığımız malzemeler bunlar. Böyle istediğiniz şekilde yumuşak bir taraf biçer. İstediğiniz ayarda gider. Evet, istediğin modelde eşya üretebilir.
Teşekkür ederim.
Her türlü.